Aa, hadi ama daha ilk kadehi bitiremediniz.
Sen de daha ilk şişeyi.
<laughs> Ay, ay çok komiksiniz. Beni de çok güldürüyorsunuz. Ay, ay siz ne şeker şeysiniz öyle. <laughs> Ay, ay, ay çok depresyondayım. Eski erkek arkadaşım benim güzel olmadığımı düşünüyor.
Benim karım da benim dürüst olmadığımı.
Peki ya siz ne düşünüyorsunuz?
Ben dürüst olduğumu biliyorum.
Hayır canım, onu sormadım. Sizce ben güzel miyim?
He, güzel sayılırsın.
Ay! Ay çok teşekkür ederim.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun ya? Bir dakika ya, ne yapıyorsun? Bir dakika. Ne oluyor?
Ama az önce beni güzel bulduğunuzu söylemiştiniz.
Ben arabamı da güzel buluyorum. Ama kucağıma oturtup öpmüyorum.
Ama benim şefkate ihtiyacım var İsoş. Hadi göster, hadi.
Bana? Evet, ben de derhal gidiyorsun buradan. Bitti, bu kadar. Gidiyorsun derhal. Derhal. Kim o?
Benim İhsan Sevinç.
Ha? Ha? Geliyorum karıcığım. Pencere, pencere.
Ne olmuş pencereye?
Aynen oradan gidiyorsun.
Aa, hayatta olmayız İsoş, on sekizinci kattayız.
Yumuşak bir yere düşmeye çalış bana. Geliyorum Sevinç. Gel. Dolaba git.
Ay ne zamana kadar İsoş?
Kapının kapandığını duyana kadar. Buradan. <laughs> Geliyorum bir dakika. <laughs> Ah, hoş geldin karıcığım.
Kapıyı açman neden bu kadar uzun sürdü?
Ya menüyü okuyordum, çok heyecanlı bir yerinde kaldım da bırakamadım.
<laughs> Menünün neresi heyecanlı?
Ara sıcaklar. Ara sıcaklar dedim, aklıma geldi. Hadi gidip biraz yiyelim.
Aa, İhsan daha yeni geldi.
Olsun ama ara sıcak iyi gelir bize. Ne? Çünkü bizim aramız biraz soğuk ya.
Hanımefendi, bakın burası banyo, burası minibar, burası telefon, burası da dolabınız.
Ay, dur şu dolaba bir bakayım.
Hayır, manzaraya bak. Manzaraya bak ey güzel İstanbul be. Cennet bu be, cennet.
Hazır cennetten ve hurilerden söz açılmışken, ben gittikten sonra odada bir takım yenilikler olmuş.
Güzel.
İsterseniz ona biraz hanımefendiden bahsedeyim. Çok teşekkür ederim. Yalnız bu yeniliklerin hanımefendinin ilgisini çekeceğini zannediyorum. Yo hayır. Bu yeniliklerin hanımefendinin ilgisini daha fazla çekeceğini zannediyorum. Aslında hiç ilgisini çekeceğini sanmıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim efendim. Sizin için başka ne yapabilirim?
Ha, aynen buradan toz olabilirsin. Hadi, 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 hadi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim.
Senden kuşkulandığım için özür dilerim İhsan. Benden hiçbir şey saklamayacağını bilmem gerekirdi. Sağ olsun Menekşe ile İrfan Bey bunu anlamama yardımcı oldu.
Öyle mi yaptılar? Aferin onlara. Hadi gidip onları kutlayalım. Gel karıcığım.
Oo, saçmalama İhsan, daha yeni geldi. Bu gecenin tadını çıkaralım. Önce şu elbiselerimi dolaba asayım.
Olmaz, asamazsın.
Neden?
Dolap güve dolu. Kaynıyor. Sen onları banyoya as.
Peki.
<laughs> Şimdi.
İyi de ben kapı sesi falan duymadım.
Çıkınca duyacaksın.
İhsan banyoda elbise askısı yok.
Ee, o zaman gel buraya as, dolaba as.
Ne oluyor İhsan? Daha demin bana dolabın güve dolu olduğunu söylemişti.
Ya ne oldu biliyor musun? Sen banyoya girince hepsi uçtu gitti.
İyi, ben bunları asarken sen de içkileri hazırla.
Aa, çok iyi fikir karıcığım.
Ay! İhsan! İhsan! Aa! İhsan niye kapattın kapıyı? İhsan!
Efendim karıcığım?
Niye yaptın bunu?
Ne niye yaptım ya? Sen dolaptayken güveler geldi. Korkma diye yaptım. Ee, e, ha canım.
İhsan, sen içki mi içtin?
Yok ya. Sevincim birazcık şampanya içtim o kadar.
Aa, birazcık. Şişeyi bitirmişsin.
Ee, seni çok özledim bir tanem. Sensizliğe dayanamayıp sarhoş olmak istedim.
Burada niye iki bardak var?
İkişer ikişer içip daha çabuk sarhoş olmak istedim. Ee, pardon Sevincim, lafını unutma.